Hello Esma Hocan geldi. Şimdi artık sevgili beşinci sınıf biraz işlem yapalım bebeğim. Yani toplama ve çıkarma işlemi. Şimdi toplama ve çıkarma işleminde neler yapıyoruz? Öncelikle adamları bir tanıyalım. Yani elemanlarımız kimlerdi? Toplama işlemi alt alta yazarak yaparız ve toplama işleminde aynı basamaktaki olan sayıları öncelikle bir topladık. Birler basamağından başlayarak işlemi oluşturuyoruz. Aynı basamaklardaki rakamlar toplanır. Eğer bulduğumuz sayılar onun üzerinde çıkar ise birler basamağındaki sayıyı yazıyoruz. Bulduğumuz her bir onluk, mesela on üç. on üçün üçünü yazar, birini de hemen yan taraftaki elemanın üstüne ekleyerek devam ederiz arkadaşım. Şimdi buradaki ifadelerde ise sayılarımızda yukarıda, yani topladığımız ifadelere toplananlar, eğer bunların sonuçlarını istiyorsak da buna da toplam deriz. Yani hemen nereden anlatıyordu Esma Hocam? Hop, Süper İkili kitabından. Buradan eğer elinde varsa hemen buradan çalışmaya başlıyoruz. Ne kadar çok buradan dedim. Şimdi burada mesela rakamlar toplanır, birler basamağından başlanır. Burası çok önemliydi. Hemen alttaki ifadelere de baktığımızda ben burada tamamen sana örneğin üstünden göstermek istiyorum. Yani hemen örneğimiz mesela buradaki toplam işlemi bir tane. Hemen buradan başlayalım. Yani hoca burada ne anlattı sana? Şimdi öncelikle birler basamağından başlamak şart. sekiz, üç daha on bir. on birin biri. Elde var bir. Şöyle yuvarlak atıyoruz. Sonra buraya geçiyorum. sekiz, bir daha dokuz. Bir tane de elden var, onun sıfırı. Bakın iki basamağa geçtiği andan itibaren bunun sadece birler basamağını oraya entegre ediyoruz. Sonra elde yine birim vardı. Sonra bir sonraki aşamaya geçiyorum. Bir sonraki basamağa. beş, altı daha on bir. Bir tane de elden vardı on iki. O zaman bunu da yazdım. Eldesini de oluşturdum. Sonra iki, beş daha sayımız giderek büyüyor. Ha, iki, beş daha yedi. Bir tane de elden vardı sekiz. Artık eldemiz yok. dördü de altında sıfır olduğu için direkt olarak aşağıya indiriyorum. O zaman hadi gel yandakine başlayalım. Birler basamağından başladım. üç ile sıfırı topladım bir tanem üç. Eldemiz yok. O zaman hemen bir yandakine bakıyorum. bir ile sıfırı topladım. bir. Yine eldemiz yok. sıfır ile altıyı topladım. altı. Yine eldemiz yok. Bir problem yok. Elde varsa da ekliyoruz yana zaten. Şimdi geldik bak. sekiz, yedi daha on beş.
on beşin beşi sadece birler basamağını buraya entegre ettik. Elde birimiz var. üç, bir daha dört. Bir de eldemiz vardı arkadaşım. beşi de bu şekilde yazmış olduk. Hadi gel alttakine bakalım. Hızımızı hemen kesmeden. Birler basamağından başladım. sıfır, bir daha bir. dört, bir daha beş. Bakın hızlandık artık. altı, yedi daha on üç ama elde bir. Sonra yedi, üç daha on. Elde bir tane daha vardı. on bir. Bunu da yazdım. sekiz, altında sıfır var. sekiz ama bir tane de eldemiz var. O zaman dokuzu yazdım. Bu kadar. üç tane olursa bir şey olur mu? Hiçbir şey olmaz. beş, sıfır daha sıfır, sıfır daha beş. Bitti. Yandaki ifademiz komple sıfır. Hiçbir problem yok. Elde varsa eklerdik. Yandakine iniyorum. sıfır, sıfır daha sıfır, iki daha iki. Eldemiz yok. Buraya geldik. altı, iki daha sekiz, dört daha on ikinin ikisi, elde var bir. Hemen yana indim. yedi, bir daha sekiz, bir daha dokuz. Bu kadar. Sayımız bittiği zaman o iki basamağın hepsini yazabiliriz. Ama sayımız bitmemiş ise yazmıyoruz. Mesela burada yan yana olması önemli mi? Değil tabii ki de. Biz önce bir sayımızı bir yazalım arkadaşım. Hemen şöyle bir renkliyle yazmak istiyorum. on yedi bin dört yüz seksen iki, bin üç yüz. Bakın her basamağın kimse bunun altına yazarak ilerliyoruz. Sonra başladım. iki sıfır daha iki, sekiz sıfır daha sekiz, dört üç daha yedi, eldemiz yok hala. yedi bir daha sekiz. Buradaki birin altında da kimse olmadığı için biri direkt olarak aşağı indiriyorum. Bu kadardı. Hemen alttakine odaklanıyorum. Bunu da farklı bir kalemle yazalım. altı bin sekiz yüz on yedinin hemen altına binleri, onları, yüzleri, birleri, kimler nerelere geliyorsa bunları yazarak yazıyoruz. O zaman dört bin üç yüz beş sayısını yazdım, topladım. beş, yedi daha on iki. Bunu yazdık, eldemiz bir. sekiz, sıfır, sekiz, pardon bir, sıfır daha bir. Bir tane eldemiz vardı iki. Devam ediyorum buraya. sekiz, üç daha on bir. Eldemiz yoktu ama on birin birini yazdık. Eldemiz oluştu. dört, altı daha on yaptı. Bir tane de elde vardı on bir. Diğer tarafta artık sayı kalmadığı için on biri dümdüz yazabiliyoruz. Tamam mı? Hemen geldik. Üçlü olduğunda bir şey fark eder miydi? No, no, no. O zaman hemen herkesi aşağısındaki sayının da basamağı aynı hizaya gelecek seviyede Öncelikle yazıyoruz arkadaşım. Hemen yazdık. Mesela burada da. Şurayı topluyorum. yedi bir daha sekiz, iki daha on. Elde var bir. Devam ediyorum. sekiz, dört daha on iki, bir tane de elde var on üç. Elde var yine bir. Bunları minicik yazmanız şart. Devam ediyorum. dokuz, dört daha on üç, bir tane daha on dört. Yine eldemiz bir var. dört, pardon üç, bir daha dört, bir tane de eldemiz var beş. Devam ettim. Burada bir problem olmadığı için direkt olarak bunu indiriyorum. Bu kadar. Hemen alttakine bakalım. Şurayı bir silmek istiyorum ki kafamız karışmasın. Şurayı yapmıştık. Şuna geçiyoruz artık. Ee, pardon. yirmi üç bin kırk iki burayı da yaptık. O zaman şuna başladığım için hemen orayı bir düzeltelim. kırk bin on dokuz, yirmi sekiz. Bakın kim neyin altındaysa hemen bunu altına yazıyoruz. Ya da on bin dört yüz. Topladım. Şuradan başlıyorum. dokuz, yedi daha, şey dokuz, sekiz daha on yedi. Elde var yine bir. bir, iki daha üç, bir tane daha dört. Şuraya geldik. Bakın şu hizada sıfır ve dört var arkadaşlar. İkisini topladım dört, sıfır, sıfır da sıfır. Bu ikisini topladım beş. Bu kadar. Bitti. Devam ediyoruz artık. Son ifademiz bak. Burada çok da karmaşık bir yapı var ama sıkıntımız yine yok. yetmiş sekiz bin üç yüz altmış iki, sekiz bin üç yüz kırk iki ya da on iki bin yüz seksen üç, hepsini yazmış olduk. Tamam mı? Buraya kadar ilerlettik. Sonra iki, iki daha dört, üç daha yedi. Hemen yana başlıyorum. altı, dört daha on, sekiz daha on sekiz. Elde var bir. üç, üç daha altı, bir tane daha yedi, bir tane daha sekiz. Devam ediyorum buraya. sekiz, sekiz daha on altı, iki daha on sekiz. Eldemiz var mıydı? Yoktu. O zaman direkt on sekizimizi yazıyoruz. Elde birimizi yerleştiriyoruz. yedi, bir daha sekiz, bir tane daha dokuz diyerek olayı kapatıyoruz sevgili arkadaşım. Bakalım hemen yan tarafta var mıymış? Hayır. Şimdi geldik. Çıkarma işlemine bakacağız şimdi de. Çıkarma işlemindeki ifademizde ise şu var. Şimdi çıkarma işleminde de yine hizalar önemli. Yani kimden neyi çıkartacaksın? Öncelikle bunları çıkartmanız ve doğru düzgün yazmanız şart. Şimdi burayı yazdıktan sonra da biz artık çıkarma işlemindeki elemanlar kimler buna bakacağız. Yani biz aslında ilk baştaki sayımızdan kimden çıkartıyorsak bunun adı eksilen.
E çıkardığım sayının adı çıkan ve bunların eğer sonuçları ise fark. Toplamada neydi arkadaşlar? Burası toplanandı. Yani birinci toplanan, ikinci toplanan, yine toplanan. Ve bunların toplamındaki bulduğumuz ifade de toplamdı. Şimdi eksilen fark çıkanı iyi bilmeniz lazım. Şimdi burada teknik olarak şöyle bir özellik de var. Ters işlemde girebiliyoruz. Yani eğer ben çıkanı arıyorsam eksilenden farkı tekrar çıkartabilirim. Yani şurayı sileyim, tekrar bir daha bir şeyler daha yazmak istiyorum. Yani eksilenden farkı çıkartırsanız çıkana erişirsiniz. Veyahut da şu ikisini toplarsanız, yani hemen şunu siliyorum. Çıkan ile farkı toplarsanız eksileni bulursunuz. Yani ters işlemlerde ne yapıyor arkadaşlar? İşimizi görüyor diyoruz. Aynı şekilde toplama işleminde de eksik olan bir şey verilmiş ise, yani şuradaki eksilen çıkan fark muhabbetinde, burada aynı şey dediğimiz gibi toplama işlemi içinde geçerli. Yani biz burada birinci toplanan, ikinci toplanan ve toplamı bulmuşuz. Ama buradaki işaretimiz bilmediğimiz için e biz şöyle yapabiliriz. Toplamdan toplananları hangisi yoksa ya da hangisi sana verilmişse bunu çıkartarak diğer soru işareti olan yeri bulabiliyorsun sevgili arkadaşım. Buraya kadar bir problem varsa lütfen yorumlara yazmanı istiyorum. Sonra şimdi eksilen çıkan fark muhabbetinde de yine aynı şekilde bakın aşağıyı vermiş sana. E bak burada mesela ne yapıyorsun? Direkt çıkartma işlemine direkt girebilirsiniz. Ancak sana burada sonucu verip yani farkı verip eksileni sorarsa ya da çıkanı sorarsa ne yapman gerektiğini hemen böyle bir iki dakika öncesinde anlattım. Şimdi çıkarma işlemi peki nasıl yapacak? Burada komşuya gideceğiz. Meşhur komşu. Meşhur komşuda şunu yapıyoruz arkadaşlar. Aslında eldeler vermiştik ya biraz önce. Bu eldeleri yan taraftan almaya başlıyoruz. Yani hemen bunu da bir örneğin üstünde göstermek istiyorum sizlere. Mesela şurada. Ha. Şimdi buradaki muhabbette yine herkes kendi altındaki elemandan sorumlu. Lakin burada yardım isteyeceğiz. Yardım isteyebiliriz. Mesela bu ne demek? Yine birler basamağından başladım. sekizden beşi çıkarıyorum.
üç. birden de sıfırı çıkartıyorum. bir. Ama geldik buraya. altıdan sekiz çıkmaz. O halde hemen şuradaki bir tane yandan bir onluk alıyorum. Bak onluk aldım. E, yan tarafa bir tane onluk verdiğimize göre bir de elimizde ne vardı bizim? altı vardı. E, her ikisinin toplamından da şurası ne oldu arkadaşlar artık? on altı. E, on altıdan da sekizi çıkarttığımda sekiz ama artık burada kaç kaldı? Bir tane eksildi. Yani burası da artık altı oldu. altıdan da altıyı çıkarttım, sıfır geldi. E, dördün altında da kimse olmadığı için, yani sıfır olduğu için bu şekilde kalmış oldu. Hemen yandakine bakıyorum. Tekrar bir daha yapmak istiyorum. Mesela burası. ikiden dokuz çıkmaz. O zaman hemen bir yandan onluk alıyorum. Artık burası ne oldu arkadaşlar? Şu okları da sileyim. Artık burası yandan aldığı için on iki oldu. on ikiden dokuz çıktı üç. Artık burası silindi, sıfır kaldı. He, sıfırdan da dokuz çıkmayacağı için bu da iyi bir yana gitti. O zaman burası artık on oldu. Burası artık dört oldu. Bak alınan veren kişi de azalıyor. Ama yan tarafa geçerken bu bir değil de on olarak yansıyor. Yani verdiğin her şey sevgini de katıyorsun. Fazla oluyor. Yani kendisinden biraz alırken yandakine on olarak yansıyor. Sonra ondan dokuz çıktı bir. E burada kaldı artık dört. dördün altında da bakın sekiz var. Yine dörtten sekiz çıkmaz. O zaman yine bir komşuya daha gidiyor dört. O zaman burası on dört olurken burası da artık kaç oldu? iki oldu. on dörtten sekiz çıktı altı. Bunun ikinin altında artık sıfır olduğu için ikiyi indirdim. E yedide de zaten yine altında kim vardı arkadaşlar? sıfır vardı diye biliyorum. Hemen gel tekrarlayalım. beşten iki çıktı. Çıkabilir üç. Yanında zaten sıfır var, buraya yapıştır. altıdan üç çıktı üç. sekizden de yedi çıktı bir. dokuzdan bir çıktı sekiz. Çok relax, kılçıksız bir işlemdi. Yani yana bana hiç komşu momşu gitmedik. Ve yana geldim. sekiz, yediden sekiz çıkmaz. O zaman hemen ne yapıyoruz? Yandan aldık. Artık burası on yedi oldu. Artık burası yedi oldu arkadaşlar. on yediden sekiz çıktı dokuz. yediden de dokuz çıkmayacağı için e o zaman ne yapıyor? Bir yandan yine alıyoruz. O zaman burası sekiz olurken burası artık ne oldu? on yedi. on yediden dokuz çıktı arkadaşlar. sekiz. sekizden üç çıkabilir kalanımızla. O zaman devam ediyoruz. beş. dokuzdan da yedi çıktı iki. birden de bir çıktı sıfır. Bu kadar basitti. Hemen şu yana geçiyorum. Buraya odaklandığımızda sekizden sıfır çıktı.
sekiz. Sıfırdan üç çıkmadı. Yana gittim. O zaman artık burası ne oldu arkadaşım? on. Burası ne oldu artık? yedi oldu. ondan üç çıktı yedi. yediden de sıfır çıktı yine yedi. Burada artık sıfır kaldı bakın. Yana gittim. O zaman burası artık on oldu. ondan üç çıktı yedi. Burası kaldı yedi. yediden de üç çıktı. dört kalmış oldu. Aldık, kabul ettik. Ne yedi yedi yedili bir işlenmiş bu. Şimdi geldik, burası bol bol sıfır var. Şimdi buraya çok dikkat edin. Lütfen lütfen lütfen. Şimdi sıfırdan yedi çıkmadı. Sıfırdan yedi çıkmaz ise komşuya git. Tık tık tık. Komşu var mı? Yok. Bir yana git. Komşu var mı? Yok. Komşu var mı? Yok. En son buraya kadar geldik. Şimdi buradan sonrası çok iyi dinle. sekize kadar geldik. sekiz buna verdi. on oldu. Ama bu, bu da bir yana verecek. O zaman burası kaç kaldı arkadaşım? dokuz. E burası on oldu şimdi. Şunu silelim. Burası on oldu. E bu da yana verecek mecbur. Bu da dokuz kaldı. Yani onluk gitti. Bu da bir yana verdi. on oldu ya burası. Bir yana daha verdi. O zaman burası da dokuz oldu. Ama burası en son kimseye vermeyeceği için kaç kaldı? on kaldı. ondan yedi çıktı üç. dokuzdan sekiz çıktı bir. Artık kalanlarla devam ediyoruz. dokuzdan dokuz çıktı sıfır. dokuzdan dokuz çıktı sıfır. Burada artık kaç kaldı arkadaşlar? Bir tanesini hep yana verdiği için yedi kalmıştı. Bunu da dümdüz indiriyoruz. Sakın ola sakın hocam bu dört tane yere dağıldı. E bizim elimizdeki kalanımız gidenimiz ne olacak diye sorgulama. Çünkü neden? Senin vermiş olduğun ifade aslında basamağa dağıtıyorsun. Yani çok güçlü bir bir oradaki yani verdiği sayı. O yüzden bir küçüklere hep ne yapıyor? Daha fazlası olarak yansıyabiliyor. Şimdi bunu yan yana yazıldığında bir şey fark ediyor muydu? Etmiyordu. O zaman ne yapıyoruz? Herkes kendi altına bir yazıyoruz önce. Ben genellikle şöyle sondan başa doğru yazarım arkadaşım. Çünkü neden? Yani hepsi daha hizaya gelir. Şimdi geldik aldık turuncu kalemimizi. Şimdi sıfırdan beş çıkmayacak. O zaman yana gittik. Burası kaldı bir, burak oldu on. ondan beş çıktı beş. birden de sıfır çıktı bir. üçten sekiz çıkmaz, bir yana geldik. Burası on üç, burası sekiz kaldı. O zaman on üçten sekiz çıktı beş. sekizden yedi çıktı bir. Burası da kaldı beş. Bu kadar. Hemen alttakine geçiyorum. seksen dokuz bin üç yüz üç, yirmi yedi bin beş.
Diğer kalemimizi aldık. üçten beş çıkmayacak. O zaman yana gidiyorum. Komşu var mı? No. Bir komşuya daha gidiyoruz. O zaman burası azaldı, iki oldu. Bu buraya on verirken bu bir tur daha bu tarafa vereceği için artık burada kaç kaldı sevgili arkadaşım? dokuz kaldı. Bak o da azaldı. Almıştı ama azaldı. O zaman burası kaç geldi? on üç. on üçten beş çıktı sekiz. dokuzdan sıfır çıktı dokuz. Burada iki kaldı. ikiden sıfır çıktı iki. dokuzdan yedi çıktı iki. sekizden iki çıktı altı. Bu kadar. Bunu da yaptık. Şurayı yaptığımız için şöyle siliyorum orayı. Şimdi doksan bin dokuz yüz dokuz. Hemen yana bakıyoruz. seksen bir bin sekiz yüz on sekiz. Hop hop çıktı. Turuncu kalemimizi aldık. dokuzdan sekiz çıktı bir. sıfırdan bir çıkmayacağı için yana gittik. O zaman burası kaldı sekiz. Bak yeni kalanları da yazıyorsunuz. Artık burası kaç oldu? on. ondan bir çıktı dokuz. sekizden sekiz çıktı sıfır. Burası kaldı yine sıfır. Bakın sıfırdan bir çıkmayacak. O zaman bir yana gitti. Burada kaldı sekiz. Burada oldu artık on. Bak diğerlerinden bağımsız. O zaman ondan bir çıktı dokuz. sekizden de sekiz çıktı sıfır. Bu kadardı. Artık bu sayfanın galiba son sorusu. yetmiş iki bin dokuz yüz dokuz yüz dokuz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Sildim. Şimdi geldik buraya. Komşuya gittim yok, komşuya gittim yok, komşuya gittim var. O zaman buradan bir tane aldık. Burayı bir yaptık. Şimdi bu komşu geri dönüşte. Burası on iken yana verdi. O zaman bura kaldı dokuz. E bu komşu da bir yana verdi. O zaman burası da kaldı dokuz. Burası kaldı on. ondan dokuz çıktı bir. dokuzdan dokuz çıktı sıfır. dokuzdan dokuz çıktı sıfır. birden dokuz çıkmayacağı için yana gittik. Burası kaldı altı. O zaman burası kaç oldu şimdi artık? bir değil on bir oldu. Bir bir elimizde vardı. Bir onluk da aldık. İkisini topladık yani. on birden dokuz çıktı iki. Burası kaldı altı. Sevgili pıtırcık arkadaşım, burası bu şekildeydi. Zaten yine daha fazla daha fazla ne yapacağız arkadaşım? Örnekler üzerinden göstereceğiz. Bu videoyu burada kapatıyorum. Çünkü bunu hazmet. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kal.